4. sınıf matematik problemler. 3 tane problemimiz var arkadaşlar. 4'te 3'ü 75 Türk lirası olan paramın 35 Türk lirasını harcadım. Kaç Türk liram kaldı? Ne yaparız? 4'te 3'ü, şu 4'te 3 yapmak için 1 yaptık. 3 tanesi 75'miş. Paramın tamamını bulmam lazım. Önce 4'te 1'ini bulurum. 75'i kaça böleceğiz? 1, 2, 3. 3'e böleceğiz. 7'de 3, 2 kere. 2 kere 3, 6. 7'den 1 çıktı, 6 çıktı 1. 5 aşağı. 15'te 5 kere 3, 15, 0. 25 liraymış. Tamamını bulmak için 4 ile çarpacağız. 25 çarpı 4. 4 kere 5, 20. 4 kere 2, 8. 2 de elde 10. Tamamı 100 liraymış. 35'ini harcadım. 100'den 35'i çıkarıyoruz. 0'dan 5 çıkmaz. Buradan bir 10'luk alırız. Bura 10 olur. Bura veririz. 10 olur. Bir önceki 9 olur. Burası 0 olur. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. 9'dan 3 çıktı. 6. Burası 0. 65 Türk liram kalmış. Geldik ikinci soruya. Çevreleri eşit bir kare ve üçgenin çevreleri toplamı 450 metredir. Çizelim şöyle bir üçgen olsun. Çevreleri eşit bir kare ve eşkenar üçgenin. Eşkenar üçgenin. Eşkenar üçgenin çevreleri toplamı 400. Eşkenar üçgen biliyorsunuz üç kenar eşit. Karede dört kenarı eşit. 450'yi 7'ye mi böleceğiz? Hayır. 450 eşit olduğu için önce 2'ye böleceğiz. 450 bölü 2. 4'te 2, 2 kere. 2 kere 2, 4. Çıkardık 0. 5 aşağı. 5'te 2, 2 kere. 2 kere 2, 4. Çıkardık. 1. 10'da 2, 5 kere. 5 kere 2, 10. Çıkardık. Şu karenin çevresi 225 metreymiş. 225. Üçgenin de 225'miş. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Bir kenarı, üçgenin bir kenarı karenin bir kenarından kaç metre fazladır? Üçgenin bir kenarı daha büyükmüş demek ki. Nasıl büyük? Çünkü 225'i 4'e bölsek daha küçük çıkar. 225'i bir 4'e böleceğiz. Bir de 3'e böleceğiz arkadaşlar. 225 4'e bölelim.
2'de 4 yok. 22'de 4 5 kere. 5 kere 4 20. 2 aşağı 5 aşağı. 25'te 4. 5 kere 6 kere 4 24. Çıkardık. 5'ten 4 çıktı. 1. Bu biri bir 0 koyacağız önüne. Önüne bir virgül. 10'da 4 2 kere. 2 kere 4 8. 0 20. Bir 0 daha. 20'de 4 5 kere. 56 25. Bir kenarı neymiş? 56 metre 25 santimmiş. Şimdi üçgeni ne yapacağız? Üçgenin kenarını bulmak için 225'i 3'e böleceğiz arkadaşlar. Şurada yapalım. 2'de 3 yok. 22'de 3 7 kere. 7 kere 3 21. 2'den 1 çıktı 1 0. 15'te 3 5 kere. 5 kere 3 15 0. Üçgenin bir kenarı da 75 metreymiş arkadaşlar. Bakın 75, öteki 56 25. Farkını soruyor. 75'ten ne yapacağız? 75'ten 56 25'i çıkaracağız. 56'yı yazıyoruz. Virgül buraya 25. Üstüne virgül atıp 2 0 10'dan 5 çıktı 5 kaldı. Burada kaldı 9. 9'dan 2 çıktı 7. Burada kaldı 4. 4'ten 6 çıktı. 14'ten 6 çıktı 8. Burada kaldı 6. 6'dan 5 çıktı 1. 18 metre 75 santim uzunmuş üçgenin. Şöyle cevabımız 18'miş. Üçüncü soru. Bayağı kesirlerle işlem arkadaşlar. Bakalım. 2 tam 4'te 1'i 5 tam 3'te 1 ile çarp diyor. Çarpmadı arkadaşlar. Bu bir tam sayılı kesir. Bu da tam sayılı. Önce bileşik kesir çevireceğiz. Payla tam sayıyı çarpıp paydayla çarpıp payı ekleyeceğiz. 2 kere 9, 2 kere 4, 2 kere 4 8, bir de 9. 9 bölü 4 çarpı 5 kere 3 15, bir de 16. 16 bölü 3. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Payıyla pay çarpılacak. Paydayla payda çarpılacak. 9 kere 6 54. Elde 5. 9 kere 1 9. 5 daha 14. 4 kere 3 12. Şimdi burada bir bileşik kesir var. O zaman tam sayılı kesire çevireceğiz. 144'ü 12'ye böleceğiz. 144'ü 12. Bir kere 12. 4'ten 2 çıktı 2. 4 aşağı. 24'te 12 2 kere. 2 kere 2 4. 2 kere 1 2. Ne çıktı arkadaşlar? 12. Bunun cevabı 12'ymiş. Geldik ikinci. Aynı kesirler bu sefer toplayın diyor. Toplamak için Bileşik kesiri çevirmeye gerek yok. Tam sayıları toplarız. 2, 5 daha 7 etti. Ama ötekinlerin paydaları farklı. Paydalarını ne yapmamız lazım? Eşitlemem. Nasıl eşitleyeceğiz? 4 ile 3 nerede eşitlenir? 12'de. Buraya 3 koyuyoruz. Buraya 4 koyuyoruz arkadaşlar. Paydamız 12 oluyor. Ortak payda da 3 kere 1 3. Burası 4'ü. 4 kere 1 4. Ne ettik? 7 tam, tam unutmuyoruz. 7 bölü 12. Geldik aynı sayının bu sefer çıkarması var. Çıkarmada da tam sayıyı çıkarıyoruz arkadaş. 5'ten 2 çıktı. 3 kaldı. Yine paydalar eşitliyoruz. Toplamada ve çıkarmada paydaları eşitliyoruz. Bölmede ve çarpmada payda eşitleme yok. 4'ü buraya, 3'ü buraya yazıyoruz. Çarpıp genişletiyoruz. 12 oluyor ortak payda. 4 kere 1 4. Şimdi çıkarma araya. 3 kere 1 3. Ne ettik? 3 tam 1 bölü 12. 3 tam 1 bölü 12. Şu da cevap toplamanın. Şu da çıkarmanın cevabı. Şimdi bölme. Aynı sayı. Gördüğünüz gibi çıkarmada büyük kesri başa yazdık. Bölmede ise bileşik kesre çeviriyoruz arkadaşlar. Çarpmada ve bölmede çeviriyoruz. 4 kere 2 8, bir de elde 9 bölü 4. Öbürünü de çeviriyoruz arkadaşlar. 5 kere 3 15, 16 bölü 3. Şimdi ne yapıyoruz? Birinci kesri 9 bölü 4'ü aynen yazıyoruz. İkinci kesri ters çevirip çarpıyoruz. 3 bölü 16. Şimdi burada sadeleştirmeler yapabilirsek yapıyoruz. Şimdi 9 alttakilerle sadeleşecek. Onu yapmayalım. Şimdi ne oldu? 9 kere 3 çarpmada payla pay, pay değil. 9 kere 3 27. 4 kere 6 24. 4 kere 1 4. 2 de elde 6, 64. Şimdi bunların sadeleştirmesi arkadaşlar 3 9, bu 9 da olmadığı için böyle kalsın. Bunun cevabı da bu. Hepinize başarılar dilerim.